Merhaba Bayan Simli. Merhaba Bayan Kıskaç. Kardeşim çok pis kokuyorsun. Hiç de bir kere ben çok güzel kokuyorum. Ee, evet çok kötü kokuyorum. Ama yine de banyoya gir diyorsan asla banyoya girmeyeceğim. İyi bir anneme bakayım. Ben niye anneme bakıyorum ki? Annemin bana bakması gerekiyor. Her neyse. Hele ne yapıyorsun? Allah. Sizin pastanıza yüz çizdim kızım. Gıda kalemiyle. Anne kardeşim çok pis kokuyor. Evet bence de çok pis kokuyordur. Bana buradan kokusu geliyor. Pastırma kokuyor, çorap kokuyor, Doritos kokuyor. İyi. Bence de ve benim ödevim var ve onun kok iğrenç kokusu yüzünden ödevime odaklanamıyorum anne. Ne alakası var kızım ödevinle? Affedersin anne ama ödevimle çok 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 ilgisi var. Her neyse ben ödevime geri dönüyorum. Kitty kızım bir gelsene. Geliyorum anne. Minişlerimi de aldım. E tabi alabilirsem. Efendim anne. Kızım hadi artık banyoya gir. Çok kötü kokuyor. Aa! Aa! Eh. Aa, bu çiçek ne kadar güzelmiş. Ay ellerim. Sanırım polen alerjim var. Hmm, şuraya biraz oturacağım. Ay burada sümük var. Ee, e, e, aa, sümük değilmiş. <laughs> Ben yanlış görmüşüm. Tahta soyulmuş. Kızım nereye gittin? Annem geliyor. Şuraya iyice köşeye gireyim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte buradasın Kitty. Ben de geliyorsun. Ya anne ben yapmak istemiyorum. Hayır kızım öyle bir şey yok, geleceksin. Anne. Anne girmesen. Gireceksin. Hoppa. Çok soğuk anne, çok soğuk, çok soğuk. Anne çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Anne çok ılık, çok ılık. Ay bu saçma oldu. Bence de saçma oldu. İstersen bu sefer küvete minişlerine girebilirsin. Evet minişlerimi getirir misin anne? Tamam kızım getiriyorum. Bunları neden mutfakta bıraktın? Eh, alası, alsam? Al kızım. Anne, Bayan Kıskaç'a ve Bayan Simli'ye dikkat et. Ya Bayan Simli'nin simleri düşerse? Yani dökülürse? Kızım hiçbir şey olmaz. Ben sana havlunu vereceğim. Tamam hadi ver anne.
Al kızım havlunu. Eh, tabii. Düzgünce koyabilirsem. Hı, koydum. Şampuan dökeceğim, tamam mı? Tamam anne. Yengeç de tam bu iş için varmış. Yani bayan kıskaç. Ayakta durun hanımlar. Al kızım. Anne ne yaptın? Tüm hepsini sıktın. Tüh, ağzımın içine girdi. Hadi kızım sen banyonu yap. Banyonu yap yani. Bir saat sonra. Kızım banyodan çık artık. Ya anne hayır çıkmayacağım. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Kızım girince çıkmak bilmiyorsun. Ben sana gir deyince de girmek bilmiyorsun. Anne anne çıkmayayım. Lütfen. Kızım hadi şu havlunu şey yap, ben mutfaktayım. Üf ya. Ih, dondum. Şuradan minişlerimi de çıkartayım. Siz üşümezsiniz değil mi? Minişsiniz sonuçta. Ben de mi miniş? Her neyse bunlara geçmeyeceğim. Bunlar oyuncak. on beş dakika sonra. Mis gibi kokuyorum valla. Abla. Efendim kardeşim. Nasıl kokuyorum? Şampuan ve mükemmel. Yuhuu. Çok mutluyum da çok mutluyum. Mutlu mutluların mutlusuyum. Yuhu yuhu yuhu. Şimdi boş yere çıldıracağım çünkü sıkıntıdan patladım. <sighs> Kızlar hadi yatağa artık, geç oldu. Hadi kızlar. Keti, Tomurcuk hadi kızlar yatın artık. Tamam anne. Woohoo. İyi. Tabii uzanabilirsem. Tamam anne. <sighs> Ben de yatayım artık. Bir daha hep banyo yapacağım. Bir hafta sonra. Kitty hadi bugün senin banyo sıran. Anne yapmayacağım. Ne olur yapmayayım. Hadi Kitty. Öf ya. Anne ben istemiyorum.